Çocuklar neredesiniz?
Buradayız.
Orada mıydınız?
Evet.
Evet. Sizlerle birlikte sihirli kutuyla bir oyun oynayacağız.
Tamam.
Nasıl oynandığını biliyor musunuz peki?
Hayır.
Anlatıyorum o zaman. Bunun içerisine oyuncak koyacağız. Bu sihirli kutu bize tam tersi bir oyuncak verecek.
Aa,
Hadi başlayalım o zaman. Fatma, ne koyuyorsun içine? Güzel bir ayıcık. Koy bakalım. Evet, 3'ten geriye doğru say.
3, 2, 1, 0.
Aç bakalım Fatma. Aa, kisimisi çıktı. Hulusi, sen ne koyacaksın?
Küçük araba.
Koy bakalım. Hulusi de arabasını koyuyor. Evet Hulusi, 3'ten geriye doğru say.
3, 2, 1, 0.
Aç bakalım Hulusi.
Aa, çıkmış.
Bakalım ne çıkmış. Oo, güzel bir araba çıktı.
Evet.
Fatma, sen ne koyacaksın?
Konuşan bebek.
Fatma'ya kisimisi çıkmıştı. Bakalım şimdi ne koyacak? Yerine ne gelecek? Hadi bakalım getir. Evet Fatma, koy bakalım sihirli kutuya.
3, 2, 1.
Aç bakalım Fatma.
Ay, çıktı.
Aa, çok güzel bir bebek çıktı Fatma. Beğendin mi?
Evet.
Evet, şimdi Hulusi sen ne koyacaksın anneciğim? Evet Hulusi, ne koyuyorsun bakalım?
Fare.
Küçücük bir fare. At bakalım içine. Say hadi.
3, 2, 1, 0.
Aç bakalım Hulusi. Sihirli kutu ne vermiş sana?
Çıkmış.
Ne çıktı? Huggy Wuggy çıktı.
Evet.
Hulusi, sana güzel oyuncaklar çıktı. Fatma'ya da çok güzel bebekler çıktı.
Kocaman.
Kocaman bebeğin oldu. Bakalım başka ne koyacağız? Evet Fatma, bakalım oyuncağına. Güzel bir bebek. Bakalım sihirli kutu bu bebeğin yerine ne verecek? At bakalım içine.
3,
Kapa kapağını, say bakalım.
3, 2, 1, 0.
Aç bakalım Fatma.
Oo!
Yine güzel bir bebek. Evet çocuklar, sevdiniz mi oyuncaklarınızı?
Evet.
Bu sihirli kutu çok güzel oyuncaklar verdi size.
Evet. Anne, anne ben bunun içine binmek istiyorum.
İçine mi girmek istiyorsun?
Evet.
Kızım, sihirli kutu seni kaybederse?
Anne ya bir şey olmaz. Gelirim yerden.
İyi, hadi gir bakalım.
Evet, say bakalım Hulusi.
3, 2, 1.
Aç bakalım Hulusi. Aa, Fatma nereye gitti? Barbie bebek geldi yerine. Ne yapacağız Hulusi? Ablayı nasıl getireceğiz? Hulusi anneciğim, sen getirebilir misin ablanı? Hadi gir bakalım kutuya. O zaman 3'ten geriye doğru sayıyoruz. 3, 2, 1, 0. Evet, kutumuza bakalım. Aa! Hulusi gitti, Pepe geldi ya. İkisi de kayboldu. Ne yapacağım ben şimdi? Aklıma bir fikir geldi. Ben bu Pepe'yi koyayım kutunun içine. Bir de bu Barbie bebeği koyayım. Bakalım gelecekler mi? Atalım kutumuzun içerisine. Kapağını da kapatalım. 3, 2, 1. Evet, bakalım geldiler mi? Evet çocuklar, geldiniz. Çok korktum biliyor musunuz? Ay yavaş.